Şimdi durumun herkes farkında, yol başlıyorsa erilecek sahipler dolaşıyor bir ifade kullanmıştı seçimden önce. Seyihane bir artış yaparsak, işte 7 bin lira, 10 bin lira gibi bir rakam, artışla beraber biz memurumuza aylık veremeyiz, yatırımlarımızı doldurmak zoruna kadarız diye bir ifade kullanmıştı. Ve sonrasında da şöyle söylüyor, biz emekliye tabii ki artış yapmak istiyoruz ancak önemli olan artış değil, şiayet istiklalidir. Şu anda hükümetin hedefi fiyat istikrarı. Fiyat istikrarı sağlanana kadar da bu fiyat istikrarsızlığının faturasını emekli çalışan ve yani asgari ücretli ödemeye devam edecek. Buradan siz haberde verdiniz. Cumhurbaşkanı yardımcısı. Abi, bu süreç 18 ay daha süreyip biliyor diyor. Yani yoksullaşma biraz daha devam edecek anlamına geliyor. Fiyat istikrarını sağlamak çok kolay bir iş değil. E bu nedenle bu görüşmeler tabii çok önemli. Ancak ben bu görüşmelerden bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum. 15 Nisan'da sosyal medyada şöyle bir şey yazmıştım. Asgari ücretde 0 zam, Memura yüzde %20, memur emeklisi yüzde %20, SSK ve Bağ-Kur de ortalama %25 gibi bir artış yapılır demiştim Temmuz ayında. 15 Nisan'da aynen dediğimiz şu anda gerçek ve şor maalesef seyyane artış da olmayacak. Şimdi Cami emekliye bir zam olacak mı? Bir zam olmayacak. Bakın emekliye de zam olmayacak. Asgari ücretliye de zam olmayacak. Emekliye de zam olmayacak. Emekliye verilecek enflasyon farkı yani bir zam değil. Kanunlarda öngörülen enflasyon farkı verilecek. Bunun dışında ayrıca bir refah ve ya da iyileştirme düşüncesi şu anda hükümette yok. Yani %5. Belki bir refah payı verilir, %30'a tamamlanır. Düşüncesi dahi hükümette şu anda yok. Asgari ücrette de bir artış beklenmiyor. Bu nedenle de e, emekliyi, sabit ücreti, bakın sadece asgari ücret değil. Bugün Cemil'in 25 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira girip, sabit ücreti olanları da zor günler bekliyor. Sabit ücretle çalışan kişiler bu enflasyonun faturasını öder. Çünkü sabit bir geliri vardır. Gidenleri piyasadaki enflasyona göre belirlenirken gelirini çünkü açıkladı enflasyona göre belirlediğiniz bir sistemde sürekli gelirleri giderleri karşısında erir ve şu anda biz Türkiye'de bunu yaşıyoruz. Türkiye'de kaç milyon emekli var? Türkiye'de 16 milyon emekli yok. Türkiye'de 11 milyon emekli var. Bu yanlış bir söylem çünkü. Neden bu? 11 milyon emekli varlıyorum, 16 milyon yok diyorum. Çünkü bugün bu 3 bin lira bayram ikramisi verilecek. Ee, bu 3 bin lira bayram ikramisinin 16 milyon emekli varsa 16 milyonla da bu 3 bin lira verilmesi gerekiyor değil mi? Ama öyle olmayacak. 11 milyonla 3 bin lira verilecek. Kalan 5 milyonla 750 lira, 1500 lira, 2250 lira verilecek. Neden? Çünkü 5 milyon kişi emekli değil sadece hak sahibi olarak hisseleri oranında dol yeçim aylı avan çiğer oldukları için sanki Türkiye'de çok emekli varmış gibi göstermek için sürekli 16 milyon ifadesi kullanılır. Türkiye'de gerçekten de 11 milyon emekli var. Bayram ikramiyesi konusunda bakın şunu söyleyeyim. 2018 yılında bayram ikramiyesi başladığında Bayram ikramiyesi asgari ücretin yüzde 62 buçu olarak başladı. O dönemde asgari ücret 1603 liraydı. 1000 lira olarak başladı. Şu anda asgari ücret 17.000 lira, bayram ikramiyesi 3.000 lira yani yüzde 18'i yüzde 62 buçu olarak başlayan bayram ikramiyesi 18'e düşmüş. Bayram ikramiyesinde bir artış olsa bile emekli aylıklarında da oluldu. Bayram ikramiyesinde bir artış olmadığı için. Emekli aylıklarında da bir artış olmayacak. Bakın artış sadece enflasyon oranında olacak. Enflasyon oranında da şöyle. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeyle ile yüzde on fark aldıkları için önden... O yüzde on çıkartılacak. İkinci dönem toplu sözleşme farkı yüzde on ekleyeceği için yüzde yirmi enflasyon çıkarsa memur ve memur emeklileri yüzde yirmi SSK Bağkur emeklerin %25 enflasyon farkı alacak. Ayrıca bir seyyanın artış bir refah payı var beklemiyorum. Bu oranlarda artış olur. Bayram ikramiyesi değişmedi. Bakın 3 bin lirada kaldı. Hatta bayram öncesi emekli aylıkları daha iyi ödenmedi. Bakın bayram öncesinde emekli aylıkları daha iyi ödenmiyor. Bayramdan sonra ödenecek ve bayram öncesinde ve bu bayram kurban bayramı dini bir yerine getirmek isteyen kişiler tabi bu emek ile çok zor ama yine de bayram öncesi o kişilerin eline bir miktar bayramlar önce en azından hak ettikleri para girebiliyor bayramda e, en azından evinin bir kilo bir takla alabilmesi için bir çikolata alabilmesi için bir şeker alabilmesi için ama o da olmadı. Evet. Birimiz gibi bayram ikramiyeleri konusunda da bu dolu yetimleri muhakkak ayırmamız lazım. Herkes 3 bin lira bekliyor çünkü 11 milyon kişi 3 bin lira alacak. Geriye kalan 5 milyon kişi 750 lira alanda olacak arasında. 1500 lira alanda olacak. 2350 lira alanda olacak. Bir de en düşük emekli aylık Türkiye'de 10 bin lira değil. İşte 11 milyon kişinin en düşük aylığı 10 bin liradır. Ama o 5 milyon kişinin en düşük aylığı da 10 bin lira değildir. O aylıklar da yeni hisseleri oranındadır. Yani 2500 lira, 5000 lira, 2500 lira şeklinde emekli aylığı hak sahibi olarak avanda milyonlarca kişi var. Çünkü biz bu ifadeleri canlı yayınlarda, televizyonlarda söylediğimizde daha sonra bana sosyal medyadan çok yazan oluyor. İşte Özgür Bey siz en düşük emekli aylığı 10 bin lira ama ben neden 2500 lira alıyorum? Ben neden 5000 lira alıyorum diyenler var. Bu nedenle ifade ettim sabit ücretleri, emeklileri 2024 hatta 2025'te de küçük bir dönem bekliyor. Biraz önce Sayın Yılmaz açıklamasında yıl sonunda enflasyon yüzde %38 demişti. %38 demiştiğimiz 45 arasında bir enflasyon beklentisi var Can Bey. Bu oranlarda yıl sonunda da TÜİK bu oranlarda enflasyon açıklarsa bakın gerçek piyasadaki enflasyon değil. Çünkü bu oranlarda enflasyon açıklarsa Emekliye 1 Ocak 2025'te de %11 ile yüzde %15 arasında bir enflasyon farkı verilecek. Yani yoksulluk 2025'e de sarkacak ve de 2025'te de daha fazla hissedilecek gibi gözüküyor. Bu fiyat istikrarı sağlanana kadar anladığımız kadarıyla Türkiye'de emekli aylıkları ve ücretler kuşa dönecek. Can bir be, bilmiyorsanız, siyaset bilmeyim. Ben seçim öncesinde şöyle bir şey söylemiştim. Seçimde, seçimler önce emekli aylıklarında bir iyileştirme olmazsa seçimden sonra erken seçim Türkiye'de çok konuşulur demiştim. E şimdi şunu söylüyorum. Ayın 3'ünde 3 Temmuz'da enflasyon açıklanacak. Bakın ne açık varacağını Ben 15 Nisan'da zaten söylemiştim. Zaten benim ya ben biliyorum anımda da herkes biliyordu. Çünkü ne açıklayacağını. Yaşamadan enflasyonun ne olacağını biliyoruz demek ki bu veriler çok da inandırıcı değil. Bu veriler 3 Temmuz'da açıklandığında 3 Temmuz'da 20 Temmuz arasında emeklilerin ayrıca beklentisi çok artacak. Biliyorsunuz bu yıl Ocak ayında %37.5 bir enflasyon farkı çıktı. Öncelikle 5 puan refah edildiler. Çok büyük tepki geldi. üzerine tekrar bir iyileştirme yaparak %49.25'e çıkardılar. 2024 Ocak ayında emekli aylıklarındaki artış bu kere değişti. Üç farklı oran gerçekleşti. Şimdi 2024 Temmuz ayında da ben 3 Temmuz 20 Temmuz arasında buna benzer bir değişikliği bekliyorum. Neden? Bakın. Çünkü hükümetin kafasında %25, %20, %25 var. Meymo ve normal emeklilerde size kapağı kuralda 3 Temmuz'da 20 Temmuz arasında 3'ü çok büyük baskı gelecek. Emeklilerden, çalışanlardan, asgari ücretlerden tepki gelecek. Ve Türkiye'de bugün erken seçimi 100 kişiler 6 kişi konuşuyorsa Hemmuz ayının 20'sine kadar beklenen asgari ücret artışı, emek talipleri artışı olmasa 100 kişiden 20 kişi, 22 kişi, 25 kişi ve günler geçtikçe daha fazla kişi erken seçimi konuşacak. Çünkü hükümetten insanlar yavaş yavaş olduğunu kesecekler. Muhalefetin bu konuda tabii... Erken seçim hemen tarih etme gibi bir durumu yok. Biraz durumu görelim diyorlar. Ee, seçimler yeni bitti. Seçimlerin de ekonomiye olumsuz. Ee, etkisi çok fazla gerçekten. Ama ister ister Türkiye bu durumu erken seçime gider. Bakın bir yıl sonra yine böyle devam etsin. Şimdi izleyeyim. 20-25 artışlar olsun. az Asgari artış olmasın. 2025 Ocak ayı geldiğinde de emekliyiz. Şimdi de seviyoruz da 11, %12. BM, taso farkı veriyoruz dediği zaman. Yani emeklinin aldığı aylık 10 bin lira olup kirası 30 bin lira olduğunda milletin erken seçim talebinden başka elinde hiçbir adet kalmaz.